Şanlıurfa'da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada 5 kişi yaralandı.
Ha, yeni geldi bir daha.
Kaza Eyyubiye Akçakale çevre yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otomobil çevre yolunda seyir halindeyken kavşakta dönmeye çalışan başka bir otomobil ile çarpıştı. Meydana gelen kazada sürücüler ile birlikte araçlarda bulunan 5 kişi yaralandı. Yoldan geçenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
15'i de
Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan yaralıları bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kentteki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili